Arkadaşlar, uzun zamandır kedi videosu çekmiyorduk. Hoş geldiniz kedi videomuza. Çok tatlı tatlı bir kedişimiz var.
Vay anam, ben işte. Paranı koydun mu bunun için? Tamam.
Anne, bu korsana benziyor.
Hiç benzemiyor.
Korsan da böyle böyle mutfağa böyle bakar.
Ha.
Ondan sonra çekip gider.
Davranışları benziyor olabilir de normal bir kedi hiç benzemiyor.
Şişko. Bak bak.
Ben koydum şeyini, cüzdanını.
Şişko. Hoş geldiniz. Şişko. Gel lan buraya.
Dur bir tane şey koyayım, bir saniye. Süt koyayım sana. Çilekli.
Süt sever mi kedi?
Sever. Sade sütü sever. Bizim sütümüz çok yok zaten. Sana kadar yapacağım. Ya bak, görüyor musun ne yaptığını? Gördün mü? Halıları böyle mahvediyorlar. Ne olur biliyor musun? Bir müddet daha böyle yapsa bunlar tırtık tırtık böyle tiftik tiftik olur.
Bir süre daha kalıp gidecek zaten.
İnşallah bölgesini işaretlemiyorlar.
Ne?
Çiş yaparak bölge işaretler kediler. Sağa sola çişini fışkırtabilir.
Neyse. İstersen banyoyu yapabilirsin çişini.
Tabii hemen dinler oğlum. Hemen alışkanlıkları. Tamam, kediler bu konuda temizdir ama yani o kadar da hızlı öğrenemez yani. Abartma. Bunun derdi yemek ya. Bir ses duyuyor geliyor. Bir ses duyuyor geliyor. Deli. Tam bir deli.
Evet, delidir. Bu kedi zaten deli. Ama halıyı mahvedemiyor. Çünkü ince.
Kilim, evet. Önemli olan diğerleri zaten.
Lan!
Ne yapıyorsun işte, böyle oluyor sokak kedileri. İn aşağı. İyi bir şeymiş şimdi burada çay may demliyoruz Batı. İn oğlum. Dur, bir şey yok, tamam, korkma. Korkma, atmam seni.
Gördün mü lan? Çok komik.
Şişko.
Masaya çıktığını düşün yemekler varken, işte böyle bir şey kedi beslemek. Yapıyorlar. Ev kedileri de yapıyor.
O zaman
Zeus da yapıyordu. Zeus'u attılar. Bu huyu var diye attılar bence.
Evet sayın dinleyiciler. Lan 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 lan. Üzgünüm kedicik, üzgünüm.
Tamam oğlum, bitti. Sal artık Batı dışarıya. Hadi oğlum. Hadi, sıkılmaya başladı. Bak yanlış şeyler olacak. Bak tepelere çıkıyor. Hadi.
Hadi görüşürüz.